Dayanıyorum abi. Ay.
Hayır Sparton. Oğlum ne üzülüyoruz lan biz? Değil mi? Durun durun.
Abi ne gülüyorsun öyle, korkuyorum ya.
Oğlum ben boss çağırdığımız için güldüm, yoksa sizi öldürmek için nasıl gülmem, merak etmeyin, korkmayın.
Oo. Abi bu beni yer abi, ben kaçıyorum. Abi bu beni yer abi, kaçıyorum ben.
Oğlum kaçma dur, yemez seni bu. Evcil bu, evcil değil mi?
Ee, ne evcil lan abi, delirdin mi sen? Evcil değilim ben. Ya.
Evcil değil misin? Oğlum sen kaç en iyisi. Kaç en iyisi.
Şaka abi şaka ya. Evcilim ben, evcil.
Bir koyarım sana ölürsün. Artistlik mi taşlıyorsun lan sen bana? Küçücük boyuyla artistlik taşlıyor bana arkadaşlar, gördünüz mü? O lan okçulara kadar yer <laughs> yer devrildi. Okçulara kadar yer devrildi. Hop. Kanka kaçın. Siz kaçın. Kaçın. Boss'u öldürdüler.
Abi ne diyorsun?
Evet. Şaka yapmıyorum.
Abi. Abi. Kaleyi kurtaracak mısın?
Kurtaracağım, bekleyin. Kurtaracağım kalemizi. Ya. Çıkın içeriden. Ya. Sparton gel bana.
Geldim abi.
Hayır, engel olamazsınız bana. Öldüreceğim lan ben bunları. Öldürürüm ben bu okçuları. Hayır, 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 hayır. Elinizi çabuk tutun lütfen. Arkadaşlar lütfen elinizi birazcık çabuk tutun. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar boss'a ihtiyacımız var lütfen. Tamam abi. Ya.
Elimizden geldiğince hızlı maden kazmaya çalışıyoruz abi. Ay.
Hadi. Abi ölecek bu. Elinizi hızlı tutun. Çabuk. Oğlum ölecek. Ölecek. Elinizi birazcık çabuk çabuk tutun.
Abi geliyor abi, şimdi geliyor abi.
Hah, gidiyor. Hayır, ne ata? Oğlum ben atak tuşuna basmadım. Of. Oğlum sen kaç. Sen kaç. Sen öleceksin. Saldır. Saldır. Boz
Kurtar beni ya. Boz kurtar beni.
Oh. Hayır. Hayır. Ya. Boz kurtar kendini. Hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Kalemizi elimden geldiğince koruyacağım abi. Kalemizi elimden geldiğince korumaya çalışacağım abi. Adamsın sen. Ama ölme sakın. Ölme sakın. Mal nasıl ölebiliyorsun? Lan nasıl öldün? Ya nasıl ölüyorsun? Hayır, buraya gelmişken bitmemez. Ya ağzına sıçtım bu. Nasıl ölüyorsun ya? Çok hızlı olmamız gerekiyor. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Kılıççı da olsa da yine bas, bundan basacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Bir tane meriç basabilirim. Bir tane meriç abi. Hemen acilinden. Acilinden bir meriç. Acilinden şeyin gelmesi gerekiyor. Acil. Acil Sparton'un gelmesi gerekiyor. Hayır. Sparton. Sparton gel bana. Oğlum bu ne ya? Hayır. Kaç. Meriç. Kaçın. Meriç'e saldırmaya çalışıyorlar. Hayır. Saldırın. Öleceğiz. Saldırın. Meriç. Heh. Meriç ölmemiş. Hayır. Ya. Tamam. Ağzına vururum oğlum senin okçuyu. Bu maç buradan dönüyor. Lionel Cristiano. <laughs> Cristiano Ronaldo. Hop.
Oğlum siz nereye gidiyorsunuz lan zombiler? Ve onların beynini alacağız ya. Oğlum o kadar da artistlenmeyin adamlar. Adamlarda seksen tane kılıççı var.
Beynini, beynini alacağız abi. Merak etme sen.
İyi hadi bakayım. Birazcık ölmüşsün gibi kanka. Birazcık öl ölüsünüz gibi. Ama yok abi ya ne ölüsü ya. Ne olan otuz yedi dakika olmuş video. Saldırın saldırın. Siz istediniz lan bunu. Puf. Aa, böyle geri kaçarsınız işte. Vur oğlum. Olmadı. Olmadı. Olsun bir dahakine. Bir dahakine adamı onların kafasını bir tane koyarsın, tamam mı? Tamam abi. Hey. Ölümüne saldırın lan. Ölümüne saldırıyoruz oğlum. Ölümüne lan. Ölümüne oynayacağım. Ver şunu. Ver. Meriç gelsene Meriç, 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 Meriç. Meriç ne yapıyorsun Meriç orada Meriç? Meriç birazcık daha hızlı gelir misin lütfen kınıkı miko miko? Oğlum siz, size sizden nefret ediyorum okçular. Sizden nefret ediyorum. Bir koyarım size bak ölürsünüz ha. Bir koyarım size ölürsünüz bak. Adamı hasta etmeyin oğlum. Allah hayır hayır. Oh tamam. Şey yapmadı. Takviye çağırırsanız çağırın lan. Çağırın takviyenizi oğlum. Bu mu takviye? <laughs> Allah durun lan, kaçmayın oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidersiniz siz? Oğlum bütün bosslar öldü lan şaka maka. İçinizden geçerim oğlum sizin. Hayır. Aa boss geliyor. Adam kaçın birazcık. Bir tık kaçın. Tamam. Meriç'in ölmemesi gerekiyor. Meriç ölürse sıkıntı. Meriç ölürse sıkıntı. Hayır, Meriç'in canı gitmiş. Kaçın. Kaçın. Bir tık kaçın. Bir tık kaçın. Boss iki yüz yedi.
Hayır. Hayır Meriç. Öl ölmeyeceksin Meriç. Öldü. Lan iki yüz elli kristal verdim ben ona. Meriç'in intikamını alacağım oğlum. Meriç'in intikamını alacağım. Hayır. Of hayır. Hayır ya. Ölüyor. Boss ölüyor. Lan nasıl ölüyorsun sen? Ya nasıl öldün? Adam on trilyar vuruyor ya. Adam adam bir seviye boss ama seksen seksen milyon vuruyor. Hmm, daha neler? Oyunun böyle saçmalıkları mı var? Bu şeyi aldım. Boss alırsak sıkıntı yok. Oğlum bu ne ya? Oha oha. seksen tane Spartanları var adamların. Aha, boss çağırabilir miyim? Boss çağırsam ne yazacak oğlum ya? Öldük. Öldük. Ya buraya kadar gelmişken bitiremezsin. Hayır. Boss vurma. Ya ya. Çocuğu ya. Kaleye seksen vuruyorsun da. Boss on trilyon mu vuruyorsun? Ağzını sıçtım boss. O kadar full seviyesin. Adam bir kişi sıfır seviye. Sen full seviyesin. Seviyesin. Adam sana üç yüz vuruyor. Sen adama bir vuruyorsun ya. Böyle saçmalık olamaz ya. Hem Sparta senin yüzünden hepsi. Abi ben ne yaptım ya? Ne bok yaptın? Gidiyorsun bir saniyede ölüyorsun ya. Azıcık dayanamıyor musun? Azıcık dayansan Boss'a bile tek atmıştın. Boss'a bile tek atmış. seksen tane adam vardı. seksen tane senden vardı. Bir saniyede öldünüz ya. Artık dayanamıyor muydunuz? Yo, dayanamıyorduk abi. Bir dahaki seni fullersem şerefsizim olur. Neyse arkadaşlar bugün, bugün bu kadar olsun. Şu ağzına vurduğumun şeyi boss'u beni sinirlendirdi. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.